Validem, Prenses Farya'yı Üsküdar Sarayı'na yollamışsınız. Lakin Hünkâr abim burada kalmasını istemişti.
Çık dışarı Atike. Ve bir daha sakın huzuruma destursuz gelme. Gel.
Valide Sultanım, hünkârımız geldiler.
Hünkâr oğlum kükremeye gelmiş belli ki. Bizi yalnız bırak.
Daha bu sabah konuştuk. Prenses sarayda kalacak dedim. Lakin siz arkamı döner dönmez onu yollamışsınız. Benim himayemde olan birini düşmanlarıma nasıl teslim edersiniz?
Böyle bir şey mümkün mü? Benim böyle bir ihanetin içinde olduğumu nasıl aklına getirebilirsin? Ben sadece Üsküdar Sarayı'na yolladım, o kadar.
O yüzden mi prensesin yolu kesildi? Zira nereden geçeceğini biliyorlardı. Zaten onu istemiyordunuz. Bu yolla kurtulacaktınız.
Karşında kim var senin? Validenim ben. Valide Kösem Sultanım. Ne dün ne bugün devletin aleyhinde hiçbir şey yapmadım, yapmam.
Doğru, yapmazsınız. Zira aldığınız her kararın devletin lehine olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle değil mi?
Nasıl da öfkeyle bakıyorsun bana. Nasıl da üzüyorsun beni yok yere. Yazık. Seni bu hale getirecek ne yaptım hiç bilmiyorum.
Validem!
Tamam. Tamam. İçin rahat edecekse söyleyeyim. Her bir evladımın başı hakkı için yemin ederim ki prensesi o soysuzlara teslim eden ben değilim.
Peki. Neden Üsküdar'a gönderdiniz? Neden kararımı hiçe saydınız?
Valide Sultan olarak vazifemi yaptım. Haremin kaideleri belli. Padişah dahi olsan riayet etmek zorundasın.
O halde kaideler değişti. Prenses sarayda kalacak. Ve siz onu teslim eden her kimse bulup önüme çıkartacaksınız. Aksi takdirde vebali sizin boynunuzadır.
Farya aklını başından almış senin. Esas düşmanlarını unutmuşsun. Daha bugün asi sipahiler Ester'in konağına baskına gelmiş, tehditler savurmuşlar.